Ne anlatacağız? Daha fazla genç görünmek istiyoruz. Hani kaç yaşında bilmiyorum. 10 yaş. yaş mı? 15. Ne diyorsunuz? 15. Size 15. <laughs> evet. Size 15. Eee de bir 10 yaş çekeriz, beyefendiye de yine bir 10. Tabii bu bir ironi, 10 yaş gençleşme. Psikolojik bir şey. İnsanların biliyorsunuz önce psikolojik beyin hazır olmalı. Ne olacak? Ben diyecek ki evet. Ben bu işi yaparsam ne yaparım? Gelişirim, psikolojik olarak rahatlarım diyoruz. Bunun psikoloji, psikologlara gidiyorlar ya şimdi diyorlar ki benim halim ne olacak? Bir dinlemek lazım. Beyinde bunu, beyin çözdüğü zaman herkese, evet herkese beyinde bunu bitirecek 10 yaş gençleşme. İnşallah. Da İnşallah. Biz yiyecek içecek olarak da bakalım bu iş nasıl olacak. Evet. Şimdi bunları bak çekirdeğini bile atmadım. Neden? Tabii. Çünkü bunu e, neydi? Katı meyve sıkacağında. Katı meyve sıkacağında bugün Hı. bunu yapamadık ama haftaya şimdi Yaparız. formülünü verelim çünkü bu hafta detoks haftası. Mutlaka ayın bir kere arınma, ruhsal, bedensel arınma ne? Yılda iki defa yapılıyor. İlkbahar, sonbaharda. Şimdi tam Kasım ve Aralık ayları bunun tarihleri gökteki Muharrem ayının bu 8 ile 15'i 23 ile 30'u arasında yapılıyor. Pek çok hastalıklarınızdan, kilolarınızdan şeker, tansiyon, kolesterol, çocuğu olmayanlar, kist, miyom iltihabı olanlar, daha pek çok rahatsız olanlar kozmik iksir her gün yapılan bu iksiri yapacaklar. Peki, Bakın kilo kere verme. Ne koyuyoruz içine? Elma. Şimdi elmamızı koyduk. Hı hı. Siz yeşil elma koydunuz değil mi? Hı hı. Yeşil, yeşil elma. elma. kim koyacak? Kilosu çok olanlar tatlı elma koymayacaklar. Yeşil elma, hı hı. zayıf olanlarsa bu kırmızı elmayı koyacaklar. Biraz tatlı elma. Yani İkisini bir değil. Kilo şikayetiniz varsa, fazla kilonuz varsa yeşil elma. Ekşi elma. Ekşi elma. Hayır, ben tam tersi zayıfım, kilo almak da istiyorum diyorsanız. Evet. Bu sefer kırmızı elma. Kırmızı elmayı koyuyoruz. Tamam. Bunu. Ondan sonra içine havucumuz var. Hemen havucumuzu koyuyoruz. Bunların ölçüsünün hepsi bir yumruk büyüklüğü olacak. Bir Elmamız yumruk bir büyüklüğü. yumruk büyüklüğüydü. Evet bu 10 yaş gençleşme hastalıklardan korunmanın metodunu 7 günlük detoks, arınma bütün dünyada, dünyanın Bunu pek çok içeceğiz? yerinde. Tabii. Her sabah içilecek bir iksir. Bunu aynı zamanda okula giden çocuklarınıza ama bu süre içinde... Sabah kahvaltısı olarak içiyoruz bunu. Öyle mi? 14 Kahvaltı çeşit. Kahvaltı yapmayıp bunu mu içeceğiz? Tabii bunu içiyoruz. Kahvaltıya zaten gerek kalmıyor ki bunu yaptıktan sonra. Elma. Elmamızı koyduk. Havucumuzu koyduk içine. Ve... Lahana'mızı koymuştuk. Evet. Nahana. içine lahana koyduk. Ispanağımızı koyuyoruz içine. Evet. Ispanağımızı koyuyoruz. Ve anasına geldik şimdi. En önemli... Karaciğer, kalın bağırsak, safra kesesinde problem olanlar. Çamurum var, safra kesem, karaciğer, kan yağlarım, kolesterolüm yüksek, bağırsaklarımda problem var diyenlere. Kainatta hmm. mucize bir iksir. Pancar. Haydi. Kırmızı pancar, gördüğümüz kırmızı pancarı. Çiğden doğuruyoruz yine ve doğradığınızda yine bu yumruk büyüklüğünde olacak. Yumruk büyüklüğündeki kırmızı pancarı da doğuruyoruz. Karaciğeri, kan yağları, kolesterolü değerleri düşük olan, hani hekimler yer ya e, karaciğeri yağlanmış senin. Hı hı. Aslında karaciğer. Ben çok koyun kestim, kurbanlarımı kendim keserim. Yani Allah rızası için olduğu için hiç hı. karaciğeri yağlanmış olan hayvan görmedim ben. Niye? Bunlar ot diyorlar çünkü. Biz niye yağlanıyoruz? Farklı etleri yiyoruz, olumsuz, asitik, hibrit. efendime söyleyeyim Suni gübrelerle, Suni yemlerle beslenen hayvanları yiyince bu hale geliyor. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Bunu ne yapacağız? Mikser değil. Ne de yapacağız? Katı meyve sıkacağında bunu atıyoruz ve güzel bir salata da oldu aslında. Evet, baya güzel. Daha küçük keseyim Bak içine ne bir kattık? Bir. Elma kattık, Yeşil havuç elma. kattık, lahana kattık, kırmızı pancar kattık. Anası bunlar dördü. Birinci gün olduğu için içine ıspanak katıyoruz. Bakın burası çok önemli. İkinci gün içine dereotu katıyoruz. İspanağı Aynı karışım mı? Tabi ıspanak yok ikinci gün. İspanak Bu birinci gün derece. kahvaltımız kırmızı pancar, havuç, elma, lahana. Bu Hı. dördü anası. %80, 20, 20, 20, 20 bunu koyduk. 20 kalanla birinci gün ıspanağı sıkıyoruz. İkinci gün hemen niye ıspanak? Demir niye? eksikliği olan, detoks etkisi yapan bir ürün içinde bunu yaptık. İkinci gün hemen tiroidlerinde problem olanlara ne yapıyoruz içine? Dere otu koyuyoruz ikinci gün. Tiroidlere yoğun bir iot ver içinde İot olduğu için ikinci gün dere otunu koyuyoruz. Üçüncü gün ne koyuyoruz? Maydanoz koyuyoruz. Üçüncü gün böbrekleri rahatsız olanlar, böbrek üstü bezlerinde, işte mesanesinde problemi olanlara, yine klorofil eksikliği olanlara. Üçüncü gün maydanozu koyuyoruz. Dördüncü gün burada roko var. Rokoları koyuyoruz. Dördüncü gün içine. Yine ananın içine, aldıktan sonra. Ispanak yani dört, yok. Dört ana Bakın birinci ispanağı. gün ıspanağı koyduk. Hı. İkinci gün Dereotunu koyduk. Üçüncü gün maydanozu koyduk. Dördüncü gün roko'yu koruyoruz. Koyduğumuz zaman beşinci gün mesela ne var? Kereviz var o zaman evinizde. Hı hı. Veya turp var. Mevsimine göre, ilkbahar ve sonbahar olduğuna göre azıcık turp atıyorsunuz. Bundan çıkacak suyu her gün 500 gram içiyorsunuz. 500 gram bunu 500 içiyorsunuz. Gram ama içine ne koyuyoruz? Ney? Zeytinyağı. Hmm. İçine niye mi zeytinyağı? Çünkü C vitamini var içinde. Bu da anca yağda eridiği için bir tatlı kaşığı bunun içine zeytinyağı koyarak bu sıvıyı içtiğinizde 7 gün, 3. günden itibaren artık uykularınız 4 saate düşüyor dimdik, sağlıklı cildiniz, moraliniz, bağırsaklarınız tamamen bakın müthiş bir vitamin ve mineral deposu içinde. Antioksidan deposu olduğu. Güçlü oluyor. bir antioksidan, bağırsaklarınızı çalışıyor. Ko Olağanüstü bir lif var içinde. Bağırsaklarınızı temizliyor ve karaciğerinizi temizliyor ve koyduğumuz yağla birlikte içinde oluşan maddelerle safra kesenizdeki çamurları da ağır ağır attığı için bir de ne var? Her gün bu lavman uygulaması dediğimiz biliyorsunuz. Hı hı. Tabii ki doktor kontrolünde bunlar yapılıyor. Bu lavmanı uyguladığınızda 7 gün bunu uyguluyorsunuz. 7. gün akşam bir bardak zeytinyağına bir bardak limonu koyuyoruz ve o son gün tabi bir şey yemiyoruz. Ha, 7. gün. Günü, Dolunay şey günü yemiyoruz. yemiyoruz. Orucuz yani. Oruç şöyle su içiyoruz. 2 litre su içiyoruz alkali ve 5-6 bardak biraz sonra çayımız var. Bu kozmik çay, maranki çay dediğimiz evimizde içtiğimiz. Bu kozmik çaydan 10 bardak içtim o da antioksidan. E bu da bedeni besleyici ve temizleyici özelliği var. Şimdi meyve var, sebze var içinde. Bir kısmı meyveler ne yapıyor? Besliyor, sebzeler temizliyor. Hmm. Boşluktaki gıdamızı bu e, kozmik çaydan alıyoruz. O çayın içine tabii e, birazcık enerjimiz, şeker dengemiz için azıcık bal katabiliyoruz. Öyleyse. Başka da bir şey yemiyoruz değil Asla normal günlerde. Bir şey Normal günlerde. Öğlenleri ve akşamları mesela öğlenleyin bir tane enginar dolması, hmm. bir tane Sağlıklı sebze be. çorbası. Akşamleyin kereviz ve kabak tatlısı. İkinci gün bir pırasa ve yine bir salata. Akşamleyin yine ne yapa, ıspanak. Ispanak ve bir tane elma. Yani sebze ve meyvelerden bir yapılmış 6 günlük bir beslenme. Çok özel. Bununla ilgili hatta bir dahaki programa nasılsa detoksumuza daha var. Ama bugün başlayan bir detoks var. Dolunay detoksu. Muharrem ayındayız biliyorsunuz. Onun için bilirsiniz. yetiştirelim bunu evinde yapmaya çalışsınlar. Zaten internet sitelerinde bu var. Son gün vuruş var. Son vuruşumuzda Zeytinyağı limonu son gün aç içtiğinizde gece, bunun tabi nefes teknikleri var. Sabahleyin bütün o parazitlerinizi torba torba doktuğunuzu görüyorsunuz. Dünyanın pek çok yerinde bunlar uygulanıyor. Ee, burada görülen olağanüstü bu iksiri hepinize yapmanızı öneriyorum. Bunları niye anlatıyoruz? Bakın insanlık ızdırap içinde. Bu ızdırapları biraz olsun burada Zahide Hanım ve ATV kanalında dindirmek için bunları yapıyoruz. Çok sıkıntılı insanlar inim inim inliyorlar. Burada söylediğimiz şeyler birazcık bir katkı olsun diye bunları sizlerle paylaşıyoruz. Bunu evinizde yapın çocuklarınıza içirin, yaşlılarınıza herkes bunu içsin. Bakın 7 günde dökülen saçlarınız bak burada iddia ediyorum 50 yaşında benim eşimin Altay ay içinde gözlüklerini bıraktı Elmas Hanım. Niye? Bu uygulama var ya bedeniniz temizlendiği zaman ne oluyor? Gözlüklerinizi bile atabiliyorsunuz. Onun için ben herkese bu ruhsal bedensel arınmanın olması gerektiğine inanıyorum. Yılda iki defa yapıyoruz. İlk bar ve son bar ayı da Kasım ayı. 15-22 Kasım, 18-22 Aralık. Şimdi bunu da şöyle söylüyorum. Bazı yerlerde bunu yapıyorlar. Ayın itme günü çekmeye uğraşıyorlar. Bir işi tam dört dörtlük yapalım diye Yapmak isteyen şimdi tam zamanı. Nezaket Hanım bizimle beraber. Bu arada zeytinyağı zeytinyağı diyoruz. Zeytin biliyorsunuz ölmez ağaç diye bilinir. A vitamini deposudur. Zeytinyağını da koyduk tam oldu. Şimdi bunu yapanlar bize de yazın lütfen. Nasıl tadı? Hoşunuza gitti mi? Bir hafta sonra nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Biz de izleyicilerimize paylaşalım.